Kolchak 1874 yılında Sankt Peterburg'da askeri bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Soyadı Türkçe, 3 olan Kolçak'ın iddialara göre atası Hotin'de kale komutanı bir Türktü ve torunları daha sonraları Rusya'ya göç etmişti. Ancak buna dair hiçbir kanıt yoktur. 4. Babası Sivastopol emekli bir deniz topçu generaliydi, 1854 ila 55 yılları arasında Kırım Savaşı'nda savaşmış, daha sonra Sankt Petersburg'da mühendislik yapmaya başlamıştır. Kolchak, ailesinden gelen telkine göre deniz subayı olacak şekilde eğitim alır, 1894 yılında Deniz Harp Okulu'ndan mezun olur. Çok geçmeden Vladivostok'a tayini çıkar. Burada 1895 ila 1899 yılları arasında görev yapar, 1899 yılında Kronstadt üssüne gelir. Kuzey Kutup Seferi düzenle. 1900 yılında hidrolog olarak Zarya, Rusçası, Zara Şafak gemisine tayin edilir ve Edward Toll liderliğindeki Kuzey Kutup Seferi'ne katılır, oldukça büyük sıkıntılar atlattıktan sonra Aralık 1902'de Rusya'ya geri dönebilir. Ancak seferin lideri ve Edward Toll ile 3 arkadaşı gemiden ayrılarak kuzeye gitmiş ve kaybolmuşlardır. Kolchak iki kez daha Kuzey Kutup Seferi'ne katılır ve bu alanda uzmanlaşır. Katıldığı bilimsel seferlerden dolayı Rus Coğrafya Derneği tarafından ödüllendirilecektir. Port Arthur'da düzenle. Rus-Japon Savaşı başladığında Mart 1904'te Port Arthur'a gönderilir. Askold isimli kruvazörde görev yapar, sonrasında ise Serditi Muhribi'ne komuta eder. Japon gemilerine karşı mayınlama işlemini başarıyla gerçekleştirerek Japon kruvazörü Takasago'nun batmasına yol açar. Bu başarısından dolayı Aziz Anna nişanına, 4. sınıf, layık görülür. Port Arthur limanına Japon ablukası sıkılaşınca Deniz Topçu Batarya Komutanlığı'na getirilir. Muhasara sırasında yaralanır ve şehrin düşmesinden Japonlara esir düşer. Nagasaki'deki esir kampına götürülür, sağlık durumu kötü olduğu için savaşın bitmesinden önce Ruslara iade edilir. Nisan 1905'te Sankt Petersburg'a döner. Bilimler Akademisi'nde kutup seferlerinde elde edilen bulgular üzerinde çalışmaya başlar. Bilimsel eseri olan Kara ve Sibirya Denizleri Buzulları makalesi Rus İmparatorluk Bilimler Akademisi yayınlarından basılır ve döneminde konuyla ilgili yazılan en yetkin eserler arasında değerlendirilir. Bu dönemde Kolchak savaş sonrasında neredeyse tamamen tahrip edilen Rus donanmasının yeniden yapılandırılmasında görev alır, 1906 yılından itibaren Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı'nda görev yaptıktan sonra 1. Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla beraber Baltık Donanması emrine girer. 1.
Dünya Savaşı düzenle.
Almanya İmparatorluğu ile ilan edilen savaş hali Rus Baltık donanmasını hazırlıksız yakalamaz.
Donanmanın bayrak gemisi Pogranichny'de görev yapan Kolçak, özellikle Riga Körfezi'nin mayınlanması görevini üstlenir. Sadece savunmada kalınmasını onaylamayan Amiral Essen, Kolçak'tan Alman deniz üslerine karşı bir saldırı planı hazırlamasını emreder. 1914 ila 15 kış aylarında Rus muhripleri ve kruvazörleri çok tehlikeli gece operasyonlarında Kiel ve Danzig gibi önemli Alman limanlarına yaklaşarak liman girişlerini mayınlamaya çalışır.
Ağustos 1916'da Koramiralliğe terfi edilir. Bu rütbeyi alan en genç subay unvanını alarak Oramiral Andri Eberhard'ın yerine Karadeniz donanmasının başına geçer.
Kolçak'ın başlıca görevi Osmanlı İmparatorluğu'na karşı General Nikolay Yudeniç komutasında düzenlenen seferi desteklemekti. 5. Aynı zamanda bölgede bulunan Alman denizaltı faaliyetine karşı da önlem alan Kolçak, Boğazların işgaliyle ilgili bir plan da hazırlamıştır. Kolçak, Karadeniz'de çok sayıda Osmanlı gemisi batırmış ve özellikle Zonguldak ile İstanbul arasındaki kömür ikmal seferlerine engel olarak büyük sıkıntı yaşanmasına neden olmuştur. 1916 yılındaki Trabzon Harekatı'na destek vermiş ve şehrin alınmasında yararlılık göstermiştir.
6.
Kolçak döneminde Karadeniz donanmasında bir facia da yaşanmıştır. 7 Ekim 1916 günü Sivastopol limanında demirli bulunan Rus Dreadnought'u İmparatoriçe Maria, İmperatrika Maria patlayarak batar. Patlamanın sebebi tespit edilememiştir. 1917 düzenle. 1917 yılındaki Şubat devrimi ile birlikte Çarlık rejimi devrilince Karadeniz donanması siyasi kaos ortamına düşer. Kolçak Haziran ayında donanma komutanlığından alındıktan sonra Sankt Peterburg'a gider. Şehre geldiğinde geçici hükümet toplantısına davet edilir. Burada Rus Silahlı Kuvvetleri'nin içinde bulunduğu durumu ve moralsizliğini anlatır. Ona göre ülkeyi kurtarmanın tek yolu yeniden disiplini tesis etmek ve orduda ölüm cezasını yeniden işler hale getirmektir. Bu dönemde çok sayıda muhafazakar yayın ve örgüt ondan gelecekteki diktatör olarak bahseden haberler yapmıştır. Bolşeviklere karşı ortaya çıkan çok sayıda irili ufaklı gizli örgüt Kolçak'tan liderleri olmasını isteyecektir. Bu şekildeki haberleri kendi iktidarı için tehdit olarak algılayan geçici hükümet Savaş Bakanı Alexander Kerenski, Kolçak'ı uzaklaştırmak için askeri bir görevle ABD'ye gönderir. 7-19 Ağustos 1917'de Kolçak ve beraberindeki subaylar Petrograd'dan ayrılarak önce İngiltere, sonra da ABD'ye gitmek üzere yola çıkarlar. ABD ziyareti verimsiz geçer çünkü Kolçak ABD'ye vardığında artık Boğazlar burada ilgi çekmeyen bir konu haline gelmiştir. Kolçak ABD'de bazı askeri temaslardan sonra Japonya üzerinden Rusya'ya dönmeye karar verir.
Rusya İç Savaşı düzenle. Ana madde, Rusya İç Savaşı. Ana madde, Bolşeviklere karşı sol ayaklanmalar. Kolçak, oturan ve İngiliz General Knox 1918'de Vladivostok'ta. Kolçak, Bolşevikler Ekim Devrimi ile iktidarı aldıkları sırada Japonya ve Mançurya'dadır. Geçici hükümet taraftarı olan Vladivostok'a vardığında 1918 yılına gelinmiştir. İtilaf devletlerinin Almanya İmparatorluğu'na karşı verdiği savaşın haklı bir savaş olduğunu düşünen Kolçak, Bolşeviklerin devrilerek Birinci Dünya Savaşı'na devam edilmesini savunan geçici hükümetin yeniden iktidara gelmesini savunur. Bu yönde İngiliz temsilcilerle ve İngiltere askeri misyon şefi General Alfred Knox ile görüşür. İngiltere, Kolçak'ın Bolşevikleri devirebilecek ve Rusya'nın yeniden savaşa dahil olmasını sağlayabilecek bir önder olduğunu düşünerek ona destek vermeye karar verirler. Omsk'a dönen Kolçak artık iyice şiddetlenmiş olan Rus İç Savaşı'ndaki Beyaz Ordu saflarına katılır. Sibirya bölgesel hükümetine katılan Kolçak, hükümet üyeleri tarafından sadece prestijli bir isim olduğu ve İngilizlerle iyi ilişkilerinden dolayı kapsanmıştır. Kasım 1918'de Bolşevik karşıtları arasındaki çelişkiler su yüzüne çıkmaya başlamış ve Komaç yönetimi devrilmiştir. Kolçak Omsk'tan 16 Kasım günü döner. Darbeyi yapan askeri personel Kolçak'tan iktidarı almasını isterlerse de Kolçak onları reddeder. 18 Kasım günü Komuk'un SR üyesi bileşenleri Ataman Krasilnikov komutasındaki Kazaklar tarafından tutuklanır. Komuk'un SR üyesi olmayan üyeleri oy birliğiyle Kolçak'ın diktatörlük yetkileriyle başa geçmesini isterler. Kolçak yüksek yönetici, Rusçası, Verkhovnaya Pravitel, olarak başa geçer ve kendisini Oramiralliğe terfi ettirir. Tutuklanan SR yöneticiler Sibirya'dan ülke dışına atılır ve sonunda Avrupa'ya giderler. İktidarı alan Kolçak, Bolşevizmi yenmenin esas amacı olduğunu ve Rus halkının istediği yönetimi seçmeye karar verebilmesi için öncelikle Bolşeviklerin yenilmesi gerektiğini açıklar. Rusya'da bulunan SR liderleri Kolçak darbesini kınarlar ve Kolçak'ın öldürülmesi gerektiğini belirten açıklamalar yayınlayarak halkı ayaklanmaya teşvik ederler. Omsk'ta 22 Aralık 1918 günü SR üyelerinin öncülüğünde başlayan ayaklanma Kazaklar ve bölgedeki Çekoslovak Lejyonu tarafından kolaylıkla bastırılacak ve 500'e yakın SR üye ve sempatizanı derhal öldürülecektir. Bundan sonra Ocak 1919'da SR Merkez Komitesi Bolşevik iktidarını tanıyacak ve üyelerine Kızılordu'ya katılma çağrısı yapacaktır. VT Sık da Bolşevik karşıtı eylemlerde bulunmamış SR üyelerine yasal haklarını iade edecektir.
Kolçak iktidarında sert diktatör kararlar alacaktır. Siyasi rakiplerini hapse attıracak, Şubat devriminden sonra çalıştıkları fabrikaların yönetimini alan işçileri uzaklaştıracaktır. Fabrikaları eski patronlarına geri verecek, sendikaları kapatacak ve Sovyet organlarını tasfiye edecek, komünistleri tutuklayacaktır. Rusya'nın dış borçlarını kabul etmekte ve bu şekilde İtilaf devletlerinin desteğini sağlama alacağını düşünmektedir. Güçlü bir orduya ihtiyacı olduğunun bilincindedir. Israrla siyasi bir yöneliminin olmadığını ve tek amacının Bolşevikleri yenmek olduğunu açıklasa da icraatları patron tarafında ve monarşiye dönüş yanlısı olarak değerlendirilebilmektedir. Monarşiye özlemi uyguladığı tarımsal yasalarla açıkça görülebilmektedir. Kolçak Çarlık rejimindeki toprak kanunlarını geri getirmiş ve büyük toprak sahiplerinin haklarını yeniden tesis etmiştir. 1917 yılındaki Şubat devriminden beri büyük bir siyasi gelişkinlik ve örgütlülük içinde Rus işçileri ve yoksul köylüleri bu uygulamalara karşı ayaklanmıştır. Kolçak bu ayaklanmaları büyük bir şiddetle bastırmış ve sadece Ekaterinburg'da 25.000 kişi öldürülmüştür. 8 Mart 1916'da Kolçak bir generaline yerel ayaklanmaların bastırılması için Japonların Amur bölgesinde uyguladığı sistematik katliam taktiğini önermiş ve Japonları övmüştür. 9. Bu dönemde Kolçak askerlerinin top ateşiyle köyleri haritadan sildiği, kitlesel kırbaç uygulamasıyla halka işkence ettiği ve sayısız isyancının kurşuna dizildiği Menşevik gazetesi Vsegda Viperit'te iddia edilir. 10-11. Kolçak'ın karşı devrimci uygulamaları daha Kızılordu birlikleri bölgeye gelmeden kırsalda askerlerinin yenilgi alarak iktidarının sarsılmasına yol açar. 1919 yaz aylarında Altay ve Yenisey bölgesinde 25.000 kişilik Sibirya köylü Kızılordusu ve partizan birlikleri toplamı 100.000 kişiye ulaşacak ve Kolçak egemenliğini sarsacaktır. Şubat 1920'ye gelindiğinde Amur bölgesinde 20.000 partizan Bolşevik iktidarını yeniden tesis etmiştir. 12. İngiliz tarihçi Edward Hallett Carr ise Kolçak, Yudenich, Denikin ve Wrangel'in askeri harekatlarının muazzam büyüklükte trajik hatalar olarak tanımlar.
13.
Diktatör düzenle. Ana madde, Beyaz Terör. Kolçak komutasındaki Beyaz Ordular ilk başlarda başarı kazanacaktır. Kolçak Kara Savaşı'nda tecrübesiz olduğu için komutayı 500. A. Lebedev, Paul J. Bubnar ve kurmay ekibine bırakmıştır. Anatoli Pepelyayev komutasındaki Beyaz Ordu ve Radola Gajda komutasındaki Çekoslovak Lejyonu Aralık 1918'de Perm'i ele geçirir. Plana göre Gajda Arhangelsk'i alacak ve Ufa ele geçirilecek, Ataman Dutov komutasındaki Kazaklar Samara ve Saratov'u alacaktı.
Kolçak 95 bin Kızılordu askerine karşı 100 bin askerle savaşacaktır. Ayrıca İngiliz General Knox da Kolçak ordusuna silah ve mühimmat desteği sağlar. 14. Beyaz Ordu Mart 1919'da Ufa'yı alacak ve İdil Nehri üzerindeki Kazan ve Samara'ya doğru ilerleyecektir. Yeni oluşturulan ve deneyimsiz Kızılordu geri çekilecek ve zaman kazanacaktır. Nisan ayıyla beraber çok geniş arazileri alan Beyaz Ordu hatları arasında iaşe ve mühimmat sıkıntısı baş gösterecek, yorgun askerler karşılarında sayıları artmış ve deneyimli Kızılordu'yu bulacaklardır. Kolçak olası müttefikleriyle de sorunlar yaşar. Çekoslovak Lejyonu bölgede bulunsa da yeni komutanları Maurice Janin Esar yanlısıdır ve Kolçak'ı İngilizlerin elinde bir kukla olarak görerek destek vermez. Kendi planlarını yürürlüğe koyarak bölgede işgal hayalleri kuran Japonlarla da arası iyi değildir. Japonlar bölgede Rusya'dan koparacakları ve bağımsızlığını ilan edecekleri bir sömürge hayallerine Kolçak'ın onay vermeyeceğinden hareketle Kazaklarla işbirliği yapmaktadırlar. Bölgede bulunan Bolşevik karşıtlarından 7.000 askere sahip ABD ordusu komutanı General William Graves ise Kolçak'ı monarşi yanlısı bir otokrat olarak gördüğü için sevmemekte ve desteklememektedir. Yenilgi ve ölüm düzenle. İdam öncesi, 1920. Kızılordu yeniden örgütlenip saldırıya geçtiğinde Kolçak'ın elindeki topraklar hızla erir, 1919 yılından itibaren gerilemeye başlar ve egemenliği altındaki bölgelerde isyanlar patlak verir. Kızılordu saldırıları Nisan 1919'da şiddetlenecek ve çok kanlı çarpışmalar yaşanacaktır.
Ufa 9 Haziran günü Kızılordu'nun eline geçer ve Mihail Tuhaçevski komutasındaki Bolşevik kuvvetler Beyaz Ordu hatlarını yarar.
Ural dağlarını aşan Kızılordu hızla ilerler ve Beyaz Ordu çember içine alınmamak için geri çekilir. Çelyabinsk 25 Temmuz'da düşer. Beyaz Ordu Tobol ve Isim Nehri kıyılarında Bolşevikleri durdurmayı başarırlar. Burada Ekim ayına kadar cephe değişmez ancak Beyaz Ordu sürekli kan kaybetmekte ve yedekler gelmemektedir. Sürekli sayısı artan Kızılordu ise Beyaz Ordu saflarını dövmektedir. Hat Kasım ayında yeniden yarılır ve Beyaz Ordu Omsk'a düzensiz bir şekilde geri çekilir. Kızılordu yeniden toplanıp Güney cephesindeki Denikin'e saldırmak için hazırlıklara başlar. Kolçak başka cephelerden de sıkıştırılmaktadır. Yerel muhalifler ona cephe alırken, İtilaf devletleri verdikleri desteği geri çekmektedir. Kolçak'ı destekleyen İngilizler bile artık diğer Beyaz Ordu komutanı Denikin'den medet ummaktadır. Çekoslovak Lejyonu'nun eski komutanı Gajda, Kolçak'a baş kaldırsa da isyanı bastırılır. OMSK 14 Kasım'da direniş göstermeden Kızılordu tarafından alınır. Şehirde büyük miktarda cephanenin yanı sıra 50.000 Beyaz Ordu askeri ve 10 general ele geçirilir.
Kolçak Omsk'tan 13 Kasım'da kaçarak Irkutsk'a doğru yola çıkmıştır. Çekoslovak Lejyonu'nun kontrolündeki Sibirya tren hattında ilerlerken treni Lejyon tarafından durdurulur. Bu sırada Irkutsk'un artık Bolşeviklerin müttefiki olan Esarların da aralarında bulunduğu sosyalistlerin eline geçtiğini ve ilerlemesine izin verilmediğini öğrenince 4 Ocak 1920 günü görevlerinden istifa ettiğini açıklar. Görevi Denikin'e, kendisine bağlı olan ve Irkutsk'ta bulunan silahlı kuvvetlerinin komutasını da Ataman Semyonov'a bıraktığını ilan eder. Çekoslovak Lejyonu, Kolçak'ın Irkutsk'taki İngiliz askeri temsilciliğinin korumasına güvenli bir şekilde geçmesi yönünde pazarlık ettiği bilinmektedir. Ancak Çekoslovak Lejyonu Bolşeviklerle temas halindedir. Vladivostok'tan ayrılarak artık yeni bağımsızlığını ilan etmiş anavatanlarına geri dönmek için pazarlıklarda Kolçak ve Çarlık altınlarına karşı Bolşeviklerden ülkeden ayrılma izni alırlar. Kolçak 14 Ocak 1920 günü Irkutsk'taki solcu yönetime verilecek, yönetim de iktidarı Bolşeviklere devredince Kolçak azılı düşmanlarının eline geçecektir. Kolçak 21 Ocak 6 Şubat 1920 tarihleri arasında sorgulanacak ve Moskova'dan gelen emirlerin aksine derhal kurşuna dizilecektir. 15 Beyaz Ordu birlikleri Kolçak'ın idamını haber alınca geriye çekilmeye başlayacak ve Büyük Sibirya Buz Yürüyüşü olarak adlandırılacak kaçış başlayacaktır. Kızılordu Irkutsk'a resmen 7 Mart 1920'de girecek ve ancak o tarihte Kolçak'ın resmi ölüm haberi yayınlanacaktır. Geleneği düzenle. Amiral Kolçak, iktidarı aldığı süreden ölümüne kadar geçen süre içinde başarılı bir yönetici olamamıştır. Askeri komutan olarak başarılı olamamış, diğer Beyaz Ordu komutanları olan Yudeniç veya Denikin ile koordine halinde olamamıştır. Bolşevik karşıtı ülkeler olan Finlandiya veya Polonya gibi ülkelerle ortak harekat için çabalarda bulunsa da Bolşeviklerle son derece kanlı savaşlarda bulunmuş bu ülkeleri yeniden savaşa ikna edememiştir. İngiltere'den olağanüstü bir destek alsa da hiçbir itilaf devleti ülkesi tarafından resmen tanınmamıştır. Bölgedeki Bolşevik karşıtı en disiplinli ve en güçlü silahlı birlik olan Çekoslovak Lejyonu ile ilişkileri sürekli gergin olmuş, bu kuvvetten faydalanamamıştır. Kendisini monarşi yanlısı gördüğü için desteklemeyen ABD askeri birliklerinin komutanı General Graves'den de askeri yardım görmemiştir. Sovyet iktidarı döneminde vatan haini konumunda olan Kolçak, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra yeniden keşfedilmiştir. Kendisini vatanını kurtarmaya çalışan bir lider olarak gören çevreler Kolçak'ın itibarının iade edilmesi için açılan davalar 1999 yılında Bölge Askeri Mahkemesi ve 2001 yılında Rusya Federasyonu Yüksek Mahkemesi tarafından reddedilmiştir.
Buna rağmen Kolçak'ı anmak için yapılan heykeller Sovyet gazileri ve komünistlerin muhalefetine rağmen 2002 yılında Sankt Petersburg'da, 2004 yılında da Irkutsk'ta inşa edilmiştir. Ayrıca adının verildiği bir ada da bulunmaktadır.